Devrek Belediyesi tarafından organize edilen festivalde gençler sahne alan D J'ler eşliğinde eğlenirken Karadeniz'in otantik ezgilerini seslendiren yerel müzik grupları da izleyicilere nostaljik ve kültürel bir şölen sundu. Festival alanında kurulan standlarda çeşitli ikramlar ve yöresel ürünler ziyaretçilerin ilgisini çekerken renkli görüntüler gün boyu devam etti.
Mavi gözlerin gibi biz bu yurda aşığız. Duysun cihan, duysun deniz, duysun bizim bu gökdeniz. Parla hilal ve yıldızım, parla beyaz ve kırmızı.
Devrek Belediye Başkanı Özcan Ulupınar festivale ilişkin yaptığı açıklamada gençlere sosyal, kültürel ve eğlenceli bir ortam sunmayı amaçladıklarını belirterek geleneksel hale gelen bu festivali her yıl geliştirerek sürdürmeyi hedefliyoruz dedi.
Hem kep töreni hem de bu Devrek Festivali beraber çok güzel oldu. Burası egemenlik. İnşallah bu sene ikincisini yapıyoruz. Bundan sonra da bu etkinliklerimiz devam edecek. Gençler, sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Programda emeği geçen kardeşlerime yürekten teşekkür ediyorum, tebrik ediyorum.